Herkese merhabalar. Bugün oğlumla beraber hamurdan kalıplar yapacağız. Evet, hangi renkler var Aksel hamurlarımızdan? Söyle bakalım.
Mavi, sarı, kırmızı, yeşil, kahverengi.
Evet, şimdi kalıplarımız da burada. Aksel'le beraber bu kalıpları hadi dökelim. Birlikte dökelim mi?
Evet.
Hadi dökelim. Evet, çok güzel kalıplarımız var bugün. Çok güzel.
Hem de yeni.
Efendim?
Hem de yeni kalıp.
Yeni yeni kalıplar hem de çok güzel. Şimdi önce biraz şekillerden yapalım. Ne dersiniz?
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi oklavalarımız da tabii ki burada. Oğlum sen hangi oklavayı istersin?
Bu.
Al bakalım. Bu senin. Bu da benim. <coughs> Çok yaşa. Şimdi devam ediyoruz. Kalıplarımıza başlıyoruz.
Ben bunu aldım.
Şimdi sarı hamur sende. Önce bence arkadaşlarımıza biraz kare, birazcık daire, birazcık yıldız, üçgen.
Bir de kalp.
Kalp nerede? Bakalım.
Burada.
Ve bir de, evet, bir de kalp yapalım. Tamam mı?
Bir de bulut da var.
Hadi bakalım. Önce bunlardan başlayalım.
Bir de üçgen. Bir de kalp.
Evet. Evet, kalbimiz var. Çok güzel. Ve diğer şekillerimiz de burada. Şimdi biz önce şekillerimizi yapmaya başlıyoruz. Ben de şimdi güzelce, sen sarı hamura başla.
Tamam.
Ben de kırmızı hamura başlayayım. Evet, böyle minik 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 şöyle güzel kalıplar çıkartacağız.
Evet.
Evet, herkes nasıl, iyi mi bakalım? Nasıl geçiyor tatiller?
İyi.
İyi misin oğlum sen de tatilde?
Arkadaşlarım da iyi.
Arkadaşların da iyi, harikasın. Şimdi yaptın mı oklavayla? İyice hamuru ezdin mi?
Ezdim.
Şimdi ben ilk kalıbı çıkaracağım. Hangisinden başlayalım?
Üçgen.
Hadi bakalım, ben de buradan bir kare yapayım.
Ben üçgen yapıyorum sadece.
Evet, tamam. Sen de üçgen yap.
Galiba üçgenim çok güzel oluyor.
Bence çok güzel olmuştur. Ve karem hazır. Evet, çok tatlı kırmızı bir kare yaptık, değil mi? Kırmızı bir kare yaptım.
Ama ben kare yapmıyorum.
Sen ne yaptın bakalım?
Üçgen.
Senin üçgenini de hemen görebilir miyim? Çıkaralım hemen kalıptan.
Dur, bitmedi.
Tamam, bitmemiş. O zaman ben bir tane daha size burada bir daire yapmak istiyorum. Kırmızı bir daire. Şöyle güzelce bastırıyoruz. Tamam mı?
Benim de sapsarı bir kalbim var.
Sonra çekiyoruz. Bak Aksel'cim.
Bak anneciğim.
Kırmızı bir kalp.
Bak anne.
Oo, bakın bakalım oğlumun yaptığı sarı üçgene ne kadar güzel olmuş. Hemen buraya yerleştiriyoruz. Evet, karemiz, üçgenimiz ve dairemiz.
Ben şimdi kalp yapacağım.
Şimdi bu daireye de koyduk. Bakalım nelerde kaldı. Tamam, sen kalp yaparken ben de buradan başka bir hamur seçeyim diyorum. Yeşil hamurla yapayım. Ne dersin?
Ben sonra kahverengi seçeceğim.
Tamam, sen sonra kahverenginden yaparsın.
Hayır, ben kırmızı da yapacağım sonra.
Peki, kırmızı yap, tamamdır. Ben şimdi Güzelce yeşil hamurumu merdane ile şöyle güzelce açıyorum. Açıyorum.
Çok güzel olacak benimki.
Bence de. Şimdi bunları kullandık.
Kalp.
Güzelce bir kalp yap bakalım sen. Evet, ben de burada size güzel bir yıldız yapıyorum. Çok güzel bir yıldız. Ne yapacağız? Buradan kalıbımızı iteceğiz.
Bulut da yapabilirsin.
Bulut da yapacağım. Baksanıza yeşil yıldızım ne kadar güzel oldu ya. Çok güzel oldu bence, değil mi? Şimdi bakalım sen ne yaptın?
Kalp.
Oo, harika bir kalp. Buyurun. Sarı bir kalbimiz var burada. Benim akıllı oğlum sarı bir kalp yapmış. Onu da buraya koyuyoruz. Şimdi bakalım ne kaldı?
Ben yeşil istiyorum.
Tamam, buyurun bakalım sana yeşil hamur. Şurada yapabilirsin. Alalım. Evet, onu da geri koyalım.
Yeşil hamuru ben şimdi oklavayla yapayım.
Oklavayla aç güzelce.
Güzel olur.
Evet. Bir tane çiçek yapabilirsin istersen. Güzel şekiller yaptıktan sonra bulut yapacaksın.
Hayır, çiçek değil, bulut.
Tamam. Nerede bakalım bulutun?
Burada.
Aa, tamam. Peki. Çiçek gibi bir bulut yapıyor oğlum. Şimdi ben de size bakalım ne yapacağım. Bakalım bakalım. Bunu yaptık değil mi? Üçgen. Pardon, üçgen demişim, yanlış söyledim. Yıldızımızı yaptık mı? Yıldız da yapmışız. Evet. Çok güzel kalıplar çıkarttık. Şimdi yıldızımız da hazır. Şimdi ben buradan.
Bulutumu yapıyorum. Çiçek gibi bulut.
Evet, hadi bakalım. Oo, hadi bakalım çiçek bulutu güzelce yap görsün arkadaşlarımız. Buradan merdane ile yeşil hamurumuzu da güzelce açıyoruz, değil mi? Evet, açtık. Şimdi burada neler varmış başka? Ben bir yunus balığı yapmak istiyorum. Ne dersin oğlum? Ben çok şirin bir yunus balığı yapacağım.
Tamam.
Oo, senin çiçek bulutun da çok güzel olmuş. Bakar mısınız? Yemyeşil. Ne kadar da tatlıymış. Tıpkı oğlum gibi.
<laughs>
<laughs> Şimdi sırada yunus balığı var.
Çok güzel bir video bence.
Bence de herkes çok eğlenecek eminim. Bunu izledikleri zaman.
Eminim bence de.
Evet, burada çok tatlı bir yunus balığı. Buyurun bakalım, yeşil bir yunus balığı. Kuyruğu şöyle biraz yamuk oldu.
Ben tatlı bir köpek balığı yapacağım.
Hadi bakalım, köpek balığı sende. Köpek balığı kalıbımız hepinizde var mı arkadaşlar? Köpek balığı kalıbından şimdi benim oğlum kırmızı bir köpek balığı yapacak. Güzel bir kalıp çıkartacak size.
Evet. Doğru.
Evet, yeşil bir yunus balığı da yaptık. Ne güzelmiş bu yunus balığı, denizlerde cup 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 diye atlarmış. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bakalım. Şimdi sırada neler var? Yunusumuzu da yaptık.
Ben bir Ben bir baby shark yapıyorum.
Hadi Baby Shark yap. Güzel bir Baby Shark yap, arkadaşlarımıza görsünler.
Evet, izlesinler bizi.
Evet, izlesinler.
Ben de.
Deniz yıldızı yapmak ister misin sonrasında oğlum?
Tamam.
Hadi bakalım, sonra bir deniz yıldızı yap. Ben de birazcık mavi hamurumdan ne yapsam ne yapsam düşüneyim bakayım. Belki bir kaplumbağa yapabilirim, ne dersiniz? Of, çok güzel mavi hamurum.
Bence çok güzel olacak.
Değil mi? Evet, ben şimdi sizlere güzel bir kaplumbağa yapmaya karar verdim.
Ben de sizlere köpek balığı yapmaya karar verdim.
Harika. Görmek istiyorum köpek balığını bir an önce. Çok heyecanlıyım. Nasıl olacak acaba? Evet, şuradan birazcık oğlumun merdanesini kullanayım. Şöyle güzelce açalım. Tamamdır. Bu da çok güzel oluyor. Baksanıza. Bakayım senin köpek balığına.
Güzel.
Bakayım.
Kıpkırmızı bir köpek balığı.
Aa, ne kadar güzel oldu köpek balığı ya.
Ama ben kurabiyeli
Pardon, şöyle. Heh.
köpek balığı yap. Kurabiyeli.
Tabii yapabilirsin. Tabii ki yapabilirsin. Ne istersen. Şimdi ben de bir yandan çok tatlı bir kaplumbağa hazırlıyorum. Aa, Aksel çok güzel oldu. Bakabilir miyim?
Evet.
Oo, Aksel'in özel yaptığı kurabiyeli köpek balığıymış. Bu kırmızı bir köpek balığı. Onu da Yunus'un yanına şöyle bir koyalım. Şimdi bakalım ben ne yapacağım?
Beğendiniz mi beni?
Beğenmezler mi? Tabii ki beğenecekler. Muhteşem yapıyorsun. Beğenilmez mi? Ve bir tane ne yaptım? Kaplumbağa. Kaplumbağanın kabuklarını birazcık yapmak ister misin oğlum?
Ay tamam.
Şöyle üstlerine biraz çizgi yapmak ister misin kaplumbağanın kabuklarını?
Tamam.
Hadi yap bakalım. Bu da tamam. Kaplumbağanın kabuğunu yapıyor şimdi benim oğlum. Sonra da size güzel bir deniz yıldızı yapacak galiba, değil mi? Evet. Evet, hemen bakalım. Oo, çok güzel oldu işte. Güzel bir kabuğu. Böyle bakın, çizgi çizgi yaptık kabuğunu.
Bana bir kahverengi lazım anne.
Kaplumbağamız. Buyurun size kahverengi. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım hangisinde sıra? Şimdi ben size, bana da kalsın biraz.
Anneme de kalsın biraz.
Evet, hadi hatta beraber yapalım kahverengiyle istersen. Ben de kahverengi yapayım. Hatta ben de kahverengi bir deniz atı yapayım. Bakar mısınız şu tatlı deniz atına? Bakalım kalıptan nasıl çıkacak? Hemen ben de biraz kahverengi alayım. Biraz daha alabilir miyim acaba ben birazcık daha kahverengi?
Tamam. Al.
Tamam. Sen de bak tam burada yap. Arkadaşlar da görsünler. Şöyle yap oğlum. Burada merdaneyle biraz aç.
Oklavayla biraz açayım, senin oklavayla istiyorum.
Bak, açabilirsin. Hadi aç. Ben de seninkiyle o zaman açayım. Şöyle güzelce açalım bakalım.
Çok büyük hem de benimki.
Seninki bayağı büyükmüş.
Bayağı büyük bir hamur almışsın oğlum. İyi yaptın. Bakın kahverengi yumuşacık bir hamurumuz var elimizde. Şimdi ben size çok güzel bir deniz atı yapacağım. Oğlum da size çok güzel bir deniz yıldızı. Bakalım bu kalıptan hamurumuzu böyle yavaşça çıkarıyoruz. Kuyruğunu da koparmadan. Deniz atına bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Onu da böyle Yunus'un yanına koyalım. Şimdi bakalım oğlum ne yapacak? Evet. Ay çok güzel oldu gerçekten. Ne kadar eğlenceli bu hamur oyunları değil mi oğlum?
Evet.
Söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlara?
Var.
Ne söyleyeceksin? Söyle bakalım.
Arkadaşlar sana en güzel bir yıldız yapıyorum.
Gerçekten en güzel yıldızı yap.
Sizi çok seviyorum ama size göstermek istiyorum.
Hemen gösteriyoruz. Önce böyle, oh pardon, evet düştü içinden olsun zaten çıkaracaktık. Bakar mısınız şu yıldızın güzelliğine? Deniz yıldızı yaptı benim canım oğlum. Siz de annenizle babanızla mutlaka bu kalıplarla oynayın, tamam mı?
Bence senin kaplumbağan burada olsun.
Yanına mı koyalım? Tamam. Peki son olarak bir midye kabuğu yapmaya ne dersin? Hadi bakalım bu midye kabuğunu da benim oğlum yapsın. Şimdi sıra sende. Hangi renkle yapmak istersin bize söyler misin?
Sarı, ay mavi mavi.
Sarıyla. Maviyle. Tamam. Şimdi maviyi güzelce al bakalım. Son olarak da bunu yapalım arkadaşlara. Güzelce bununla açalım. Pardon sen aç istersen.
Tamam.
Evet aç bakalım. Evet aç bakalım. İyice bastır, iyice bastır. Tamam. Evet şimdi deniz kabuğunu alabilirsin.
Şimdi iyice bastırayım.
Bastırıyoruz.
Bastır bastır.
Evet. İyice bastırdın mı? Hı, tamam.
Çok güzel.
Vay canına.
Ben
Evet. Ve bozmayacağız.
bozmayacağız.
Deniz kabuğumuz da hazır arkadaşlar. Bakalım bugün neler yapmışız hamurdan. Hepsini bir sayalım mı neler yaptığımızı? Şöyle malzemelerimizi bu tarafa alalım.
Kaç tane yapmışız bir bakalım, sayalım.
Şimdi sayıyoruz. Hadi bakalım sen say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12
12 tane şekil yapmışız. Çok güzel şekiller yapmışız gerçekten.
ve 13, 14, 15, 16.
Harika. Şimdi tekrar bakalım hangi şekilleri yapmışız. Bu neydi oğlum? Söyle bakalım.
Deniz atı.
Deniz atı yaptık. Sonra yeşil bir Yunus yaptık.
Yunus.
Sonra yeşil bir
Bakayım bulut.
Bulut yaptık. Sonra sarı bir kalp yaptık.
Kalp. Onu ben yaptım.
Evet, sonra kırmızı bir kare, sarı bir
Bir de üçgen.
üçgen yaptık. Sonra kırmızı bir daire yaptık.
Daire.
Mavi bir kaplumbağa yaptık.
Kaplumbağa.
Üstünde kabuklarını çizdik. Sonra kahverengi bir deniz yıldızı yaptık.
Deniz yıldızı.
Mavi bir
Deniz kabuğu. Bir de
deniz kabuğu yaptık. Koyalım.
Bir de köpek balığı yaptık.
Ve bir de burada Köpek balığı.
Köpek balığı.
Yıldızı söyledik mi?
Evet.
Tamam. Söylemedik değil mi?
Bir de büyük bir yıldız yaptık.
Bir de güzel yeşil bir yıldız yaptık.
Onu ben yaptım.
Evet. Biz oğlumla bugün çok eğlendik. Siz de evde annenizle veya babanızla ya da arkadaşlarınızla güzel güzel hamurları oynamayı deneyin. Hoşça kalın.
Güle güle.